Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. Fransızcadan Türkçe'ye çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serinin 87. videosuyla karşınızdayım. Bu seride toplam 100 tane video var. Her videoda 3 farklı cümleyi inceliyoruz ve tercüme ediyoruz. Toplamda 300 cümle çalışıyoruz. Haydi başlayalım. Videomuzun ilk cümlesi Le roman intitulé Le Rouge et le Noir est un chef-d'œuvre du grand romancier Stendhal. Şimdi buradan başlayalım. Le roman, Türkçesi de çok kolay. Zaten aynı. Roman. Hemen yanında intitulé var. Intitulé başlıklı demek. Hemen yanında da kitabın ismi var. Le Rouge et le Noir, yani kırmızı ve siyah. Biliyorsunuz dünya edebiyatı için çok önemli bir eser. Onun yanında çekilmiş bir fiil var. Şuraya alalım. Fiilimiz être fiili. Être olmak demek ve présent'da çekilmiş. Présent ya da présent de l'indicatif diyebiliriz. Être fiilini présent'da çektiğimiz zaman Türkçe'ye dir, dır, yim, yım, sin, sın karşılıklarından birini verir. Pek tabii şahıs zamirine göre düşünmemiz lazım. Le romandan diye düşünürsek, yani il şahıs zamirine karşılık geliyor diye düşünürsek, Türkçe'ye dir, dır karşılıklarını veriyor olması lazım. Hemen burada le chef-d'œuvre var. Chef-d'œuvre başyapıt demek. Burada de prepozisyonu var aslına bakarsanız. De prepozisyonu Türkçe'ye normalde den, dan karşılıklarını veriyor ama tamlama görevinde ise cümle içinde o zaman nin, nın karşılıklarını verir. Peki burada neden du var? Aslına bakarsanız çok kolay. De prepozisyonu yani edatı, yanında da le article definisi yani belirli artikeli var. İkisini birleştirerek du yapıyoruz. Buna article contracté deniyor. Cümle içinde de, le diye okumamız çok güzel olmayacağı için ikisini birleştirerek du yaptık. Hemen burada bir tane sıfat var. Grand bir sıfat. Büyük demek.
Sıfat olduğuna göre gönderme yaptığı ismin durumuna göre akorlanıp değişiyor olması lazım. Buradaki isim romancier. Şimdi hem sıfattan hem de zaten article contracté'den anlıyoruz ki bu le romancier. Türkçesi de çok kolay. Romancı demek, yani roman yazarı. Cümlenin sonunda da bir özel isim var. O da Stendhal. Şöyle yazalım özel isim diye. Fransız edebiyatının çok önemli büyük isimlerinden birisi. Özel ismin Fransızcası le nom propre. Cümlenin bütün öğelerini çıkarttığımıza göre artık tercümesini yapabiliriz. Şuradan yazalım. Yine öğeleri işaretleyerek gidelim. Şimdi le rouge et le noir, yani kırmızı ve siyah. Intitulé, başlıklı. Le romanı alalım. Roman. Şimdi buradaki sıfatı alalım. Grand yani büyük. Hemen yanında ne vardı? Romancier yani romancı. Büyük romancı kim? Stendhal. Şöyle yazalım. Stendhal. Burada tamlama vardı. Stendhal'ın un, bir, chef-d'œuvre, başyapıtı. Être fiilinin çekimiyle birleştirelim. Neyi veriyordu? Dirdir'ı veriyordu. Başyapıtı dır diyelim. Şimdi bir defa okuyalım, kontrol edelim. Le roman intitulé Le Rouge et le Noir est un chef-d'œuvre du grand romancier Stendhal. Kırmızı ve Siyah başlıklı roman, büyük romancı Stendhal'ın bir başyapıtıdır. Cümleyi geçmeden önce size bir tavsiye. Kırmızı ve Siyah hem Fransız edebiyatının hem de dünya edebiyatının temel klasiklerinden bir tanesi. Okumayanlar varsa okumanızı tavsiye ederim. Geldik videomuzun ikinci cümlesine. Le directeur de la société nous a conseillé d'analyser la situation avant de faire un plan. Şimdi hemen le directeur'ü alalım. Le directeur müdür demek. Pek tabii eril, zaten burada bir belirli artikel var. Ama la directrice deseydik o zaman da kadın yönetici, kadın müdür karşılığını verirdi. Şöyle yazalım. Hemen bir çerçeve için alalım şöyle. Devam edelim. Onun yanında de prepozisyonu var. Şimdi de prepozisyonu Türkçe'ye dendan karşılığını veriyor. Ama cümle içinde tamlama görevi görüyorsa, şöyle yazalım. O zaman nin, nın karşılıklarından bir tanesini veriyor. Onun yanında ne var? La société. Şöyle alalım. Société, firma.
Şirket karşılıklarını verir. Burada da nous var. Aslına bakarsanız şöyle alalım. Bu bir pronom complément. Le pronom complément. Pronom complément direkt olarak Türkçe'de bir karşılığı yok. Tamamlama zamiri diye anlatıyorum ben. Nous şahıs zamiri ile pronom complément nous aynı ama her şahıs zamiri için aynı olmaz. Bize, bizi karşılıklarını Türkçe'ye verir. Ama nous şahıs zamiri Türkçe'ye biz karşılığını veriyor. Le pronom complément konusu biraz karışık ama bir videoda çok detaylı bir şekilde anlattım. İsteyenler o videoyu izleyerek çalışabilirler. Şimdi burada çekilmiş bir fiil var. Aslına bakarsanız şuraya alıp yazalım. Mastar halini yazayım. Conseiller à quelqu'un de faire quelque chose, yani birine bir şey yapmasını tavsiye etmek demek. Peki, şimdi de faire quelque chose derken ki de prepozisyonu burada. Şuraya yazalım. De prepozisyonu Türkçe'ye den, dan karşılığını veriyor. A prepozisyonu nerede? Aslına bakarsanız bir pronom kompleman koyduğumuz için A prepozisyonunu da buraya aldık diye düşünebilirsiniz. Faire quelque chose var. O nerede? O da burada işte. Analyser. Fiilin Türkçesi nedir? Analize yani analiz etmek, çözümlemek karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Hemen yanında ne var? La situation. Şunu alalım. La situation durum demek. Durum. Burada avant de var. Avant de'nin Türkçesi den önce. Mastar halinde bir fiil var. Faire yapmak demek. Cümlenin sonunda da un plan var. Onu da şuraya alalım. Türkçesi de aynı. Plan demek. Cümlenin bütün öğelerini çıkarttığımıza göre artık tercümesini yapabiliriz. Şuradan yazalım. Şimdi la société'yi bir alalım. Şirket. Burada de prepozisyonu ile tamlama var. Bakın şöyle düşünelim. Şirketin le directeur, müdürü Buradaki nous pronom komplemanını alalım bize. Un plan, bir plan. Faire fiilini alalım. Yapma. Avant de'yi alalım. Yapmadan önce. La situation, durumu. Analyser, analiz etmeyi ya da etmemizi. A conseillé, tavsiye etti diyelim. Tavsiye etti dedik. Hemen şuraya ekleme de yapalım. Conseiller fiili dili geçmiş zamanda çekilmiş. Şöyle yazalım. Dili geçmiş zaman. Zira bakın burada avoir'ın présent çekimi var. Yardımcı fiil olarak. Hemen altına da le passé composé yazalım. Yani dili geçmiş zamanın Fransızcası. Passé composé'yi de bir videoda detaylı bir şekilde anlattım. Yine isteyenler o videoyu izleyerek çalışabilirler. Şimdi cümleyi bir defa okuyalım, kontrol edelim. Le directeur de la société nous a conseillé d'analyser la situation avant de faire un plan. Şirketin müdürü bize bir plan yapmadan önce durumu analiz etmemizi tavsiye etti. Geldik videomuzun üçüncü ve son cümlesine. Courir au bord de la piscine est interdit. Kolay bir cümle. Bakın, Türkçe'de olduğu gibi bir eylem, bir fiilin mastar hali cümlenin öznesi olabilir. Courir, koşmak demek. Nerede? Au bord de, şurayı bir alalım. Au bord de kıyısında, kenarında karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Pek tabii bunu nin, nın kıyısında, kenarında diye düşünebiliriz. Onun yanında ne var? La piscine. Piscine havuz demek. Şöyle yazalım. Yanında çekilmiş bir fiil var burada. Yine être fiili. Être olmak demek. Présent'da çekilmiş. Le présent de l'indicatif de diyebiliriz. Présent, présent de l'indicatif konusunu bir videoda detaylı bir şekilde anlattım. İsteyenler o videoyu da izleyerek çalışabilirler. Yeri geldikçe tekrar tekrar söylüyorum. Şimdi être fiilinin présent çekimi Türkçe'ye dir, dır, yim, Yım, sin, sın karşılıklarından birini şahıs zamirine özneye göre verir. Courir au bord de diye düşünürsek, il, el şahıs zamirine karşılık geliyor diye düşünürsek, Türkçe'ye dirdir karşılıklarından birini verecek. Cümlenin sonunda interdit var, yasak demek. Ayrıca feminin halini de yazalım. O da interdite. Şöyle yazalım feminin diye. Anlamı pek tabii aynı. Hemen burayı bir çerçeve içine alalım. Ek bilgi işaretimizi koyalım. Cümlemizin bütün öğelerini çıkarttığımıza göre şuradan tercümesini yazabiliriz. La piscine alalım. Havuz. Au bord de ile birleştirelim. Havuzun kenarında. Şimdi mastar halindeki fiilimiz courir yani koşmak. Interdit yasak. Être fiilinin çekimiyle birleştirelim. Yasaktır diyelim. Nokta koyup cümlemizin tercümesini tamamlıyoruz. Hemen bu cümleyi de bir defa okuyalım, kontrol edelim. Courir au bord de la piscine est interdit. Havuzun kenarında koşmak yasaktır. Bir tane daha ek bir şey yazalım. Sonra bu cümleyi de geçelim. Bu cümleyi başka nasıl söyleyebilirdik? Il est interdit. Hemen yanında de prepozisyonu var. De. Sonra eylem yani yasak olan şey courir. Nerede? Au bord de la piscine. Bu cümleyi bu şekilde de söyleyebilirdik. Ve la fin de la vidéo, Fransızcadan Türkçeye çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serinin 87. videosunun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.